Selamünaleyküm. Arkadaşlar.
Karaköprü'ye kazandırdığımız 3. seçim bürosunun öncelikle Seyrantepe'de olması ve bu seçim bürosu sebebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben öncelikle buradaki bu seçim bürosunun Seyrantepe'ye ve Şanlıurfa'ya, Karaköprü'ye hayırlı olmasını temenni eder. En güzel şekilde vatandaşlarımızın seçim irtibat bürosunda bereketli bir şekilde gelip gitmesini, 31 Mart'la birlikte zaferle taçlanmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum öncelikle inşallah. Kıymetli Hazirun, 9 yıldır Karaköprü Belediye Başkanlığı'nı en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Bu süre zarfı içerisinde Karaköprü'ye çok güzel hizmetler yapmakla birlikte Karaköprü maşallah aldı başını gitti yürüyor. Bu kadar hızlı büyüyen, bu kadar hızlı gelişen, gelişmeye devam eden başka bir ilçe olmamakla birlikte bu güzelim ilçeye, öncelikle bu güzelim Hazirun'a, Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya hizmet etme şerefine nail olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmekle birlikte o üzerimizdeki sorumluluk ve yükümlülük bilinciyle en iyi şekilde Karaköprü'yü hak etme yolunda irmek irmek her tarafta hizmetlerimiz var ve inşallah yeni dönemde de bu hizmetlerimiz devam edecektir. Yani kısaca biz burada yapılması gereken her şeyi yapmakla birlikte inşallah yeni dönemde daha güzel işlerle, burada bir okuma salonu eksikti. Okuma salonu temelini de attık. Açılışını halen yapmamış, onu da yapacağız. Yeni dönemde buraya inşallah Seyrantepe'ye bir kapalı yüzme havuzu kazandıracağız. Allah'ın izniyle. Bunun sözünü veriyorum. Bakanlıkla konuştuk. Burada yapılması gereken parkından tutun da spor alanlarına kadar, çok amaçlı salondan taziye evine kadar ne gerekiyorsa burada yapmakla birlikte yeni dönemde daha güzel işler yapacağız. Kıymetli Hazirun, şunu ne söyleyeyim. Bizim Karaköprü'de şu ana kadar yaptıklarımız inşallah yeni dönemde yapacaklarımızın teminatıdır. Biz çalışırken insanların en hayırlısı başkasına faydası olandır misyonunu kendimize vizyon, hadis-i şerifini kendimize vizyon ve misyon edinirsek hiçbir sorun, hiçbir problem yoktur.
Güzel bir mahalle, güzide bir mahalle, sakinleriyle huzurlu bir mahalle. Karaköprü Belediye Başkanımızın bu 7-8 yıllık İktidarı, başkanlığı sürecinde çok güzel hizmetlere imza attığına bizatihi ben de şahidim.